Sanatçıyım aynı zamanda. Hem de sanatın alasını icra edenim. Ne resim yapmaya, ne bina dikmeye, ne duble yol yapmaya benzer mesleğim. Hata kabul insandır ham maddem benim. Ne Picasso yarışabilir benimle, ne de Mozart. Picasso'nun renklere, Mozart'ın seslere verdiği ahenki ben insan beynine vermekteyim. Ben bir öğretmenim. Harfleri, rakamları öğretip bırakmak, öğrencilerimin beyinlerini ham bilgiyle doldurmak değildir görevim. Tam tersine beyni özgürleştirmektir asıl görevim. İnsanlığın insani değerleri kuşanmalarını sağlamak ve bunları birikimimle, davranışlarımla kanıtlamak, öğrencilerime örnek olmak benim varlık nedenim. Çıkarlarım değil, vicdanımdır benim rehberim. Belki de hiçbir meslek mensubunda olmadığı kadar gelişmiştir bende empati yeteneği. Zira dedim ya, işi insan olan bir öğretmenim ama aynı zamanda öğrenciyim de. Derslerine girdiğim çocuklarım benim en büyük öğretmenlerim. Bu yüzden duygusallığım, yufka yürekliliğim, sorgulamalarım ve haksızlıklara karşı baş kaldırmalarım bitmez benim. Mesela kanadı kırık bir serçe görse, istesem de istemesem de aniden akar gözlerim. Laf icabı değil, gerçek manada karıncayı incitmeye bile dayanmaz yüreğim. Laf aramızda Türk filmlerine bile ağlayan biriyim. Dedim ya, ben bir öğretmenim. Nerede mağdur bir insan görsem orada bulunmak benim görevim. Hem tanımama da gerek yok o insanı. Paraguay'da da olsa acı onu ta yüreğimde hissederim. Ne ırk, ne dil, ne renk, ne cinsiyet ayırırım. Çünkü insandır Kabem benim. Mazlumların ahı yankılanırken kulaklarımı kapayamam. Ta yüreğimde hissederim ve ah sürdükçe gülmez gözlerim. Çocukların katledildiği bir dünyada bana ne? Zaten katledilen benim çocuğum değil. Ben işime bakayım diyemem. Barışı, kardeşliği, dayanışmayı, merhameti, sevgiyi derslerimde işlerken gerçek hayatta onları savunamadan edemem. Buysa suçum, bu suç için bana verilecek cezayı madalya diye gururla taşırım göğsümde. Çünkü ben bir öğretmenim. İnsanların yaşam haklarını savunmak, insanlı değerleri kuşanmak ve öğrettiğim bu değerlere göre davranmak benim birincil görevim. İki yüzlü olamam anlayacağın. Derslerde barıştan, kardeşlikten, dayanışmadan, empatiden, sevgiden bahsedip dışarıda savaş çığırtkanlığı yapamam. İnsanlık kan kaybederken dünyada bir darbe de ben ona vuramam.